Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Asel var. Asel artık hapishaneye atmak istiyoruz. Çünkü yalan söylüyoruz. Ve
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf Bey'le video çekiyorum.
Arkadaşlar ben şu anda bu günde çok kısa bir video çekiyorum.
Yusuf bu mu?
Bakmayın arkadaşlar bu çocuğa.
Bu. Merhaba arkadaşlar. Bugün Asel video çekiyor YouTube'da.
Asel YouTube'da video çekmiyor çünkü ben Asel'in YouTube hesabını çaldım. Yalan söylemiyorum. Arkadaşlar bu video sadece bir dakika olacak. Asel
Bak ben de YouTube yaptım kırmızı.
o benim canım kardeşim değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün telefonlarla YouTube çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube'dan bana çok para gelmiyor artık.
Bugün Asel
Yani YouTube'dan para gelmediği için sinirleniyorum.
Sen. Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf o da.